Evet, arka limon adını verdiğim freni uygulayacağım. Şimdi ıslak zemin bakın. Islak zemin, yağmur yağmış. Burada başa kadar gideceğim, hızlanıp burada arka limon adını verdiğim fren tekniğini yapacağım. Nasıldı? Arka frenim zaten gevşek. Gazı kapatır kapatmaz gazı elimi kaldırıyorum, kapatıyorum. Gazı kapatır kapatmaz arka frene basıyorum. Kitlemiyor, gevşek zaten. Ayağımı çekmeden ön freni, yani şu şekilde birden değil de nasıl? Şu şekilde. Şu şey, yani şu birden değil de şu şekilde %100'e kadar sıkacağız. Yani zaten %100'e kadar böyle sıkılıyor. Yani nasıl sıkacakmışız? Ya bu değil. %100'e kadar sıkacağız. Evet, freni yaptık. Gevşek arka gazı kapatıyoruz. Gevşek arka freni ayağımızı basıyoruz. Ayağımızı çekmiyoruz. Arka fren çok gevşek, kilitlemiyor. Peşine ön freni %100 bu şekilde değil ama, yani %100 ama ani değil. Şu şekilde ama yine %100'e kadar yapıyoruz. Evet, arka limon tekniği.